Kombi araştırmalarımız esnasında sıkça duyduğumuz kW, kW ya da modülasyon aralığı gibi terimlerin açıklamalarını da bu videomuzda sizlerle paylaşıyoruz. kW, kilowatt denilen güç biriminin kısaltılmasıdır. Bir kombinin mahal ve veya sıcak kullanım suyu ısıtma kapasitesini ifade eder. Örneğin 24 kW olarak adlandırılan bir kombinin 24 kW ısıtma ve 24 kW sıcak kullanım suyu kapasitesine sahip olduğu varsayılır. Bazı model kombilerin kapasiteleri ise 24-30 kW şeklinde belirtilir. Buradaki ilk değer 24 kW mahal ısıtma kapasitesi iken ikinci değer olan 30 kW sıcak kullanım suyu kapasitesini belirtmektedir. 24 kW ısıtma kapasiteli cihazlar Türkiye pazarındaki en yaygın cihazlardır. Bunun en temel nedeni sıcak suyu konforlu bir şekilde sağlamak için tavsiye edilen bir kapasite seviyesi olmasıdır. Bu kapasite cihazlar başka bir birim ile yaklaşık 20.000 kilokalori saatlik cihazlar olarak da bilinir. 24 kW dışında 22 kW, 30 kW, 35 kW'lık kapasiteler de diğer yaygın kapasite seçenekleri arasındadır. Konutların ısıtma ihtiyaçları ise bu kapasite değerlerinin genellikle çok altında olmaktadır. Kapasite değeri ısıtma ihtiyacınıza en uygun kombinin belirlenmesinde kullanılır. En uygun kombi kapasitesi konutunuzun baktığı cephe, konutunuzun yalıtım düzeyi, konutunuzun büyüklüğü ya da kullanımdaki banyo adedi gibi kriterler göz önüne alınarak ısı kaybı ve sıcak kullanım suyu konfor beklentisine göre belirlenmelidir. Kilowatt kapasite değerine ısıtma tesisatından bir örnek vermek gerekirse 75 derece sıcaklığında su ile beslenen 1 metre boyunda radyatörün ısıtılmakta olan bir mekana 1,5-1,7 kW arasında ısı enerjisi aktarabildiğini söyleyebiliriz. Cihaz kapasitesi kadar ısıtma tesisatı projesinin boyutlandırılması ve malzeme seçiminin doğru yapılması da ısıtma ihtiyacınızın verimli ve konforlu karşılanabilmesi için önem arz eder. Bu konuda uzman bir yetkili bayiden yardım alınarak ilgili hesaplar yaptırılmalıdır. Peki modülasyon nedir? Modülasyon özetle kombinizin kapasitesini ihtiyaç olmaması halinde kısma kabiliyeti anlamına gelir. Modülasyon özelliği kombilerin sürekli maksimum düzeyde çalışmak yerine optimum düzeyde çalışmasını sağlar. Bu da hem yakıt tasarrufu yapılmasına hem de kombinizin ömrünün uzamasına olanak sağlar. Modülasyon aralığı ne kadar geniş ise kombi kendini o kadar fazla kısabilir. Örneğin 1'e 10 ya da %10 modülasyon 24 kW ısıtma kapasitesi sahip bir kombinin kendisini 2.4 kW'a kadar kısabilmesi anlamına gelir. Konutunuzun o an 3 kW'lık bir enerji ihtiyacı olduğunu varsayar isek 3 kW'lık enerji boşuna üretilmiş olacaktır. Bunun sonucu olarak kombiniz dur kalk yaparak çalışmaya başlayacaktır. Geniş modülasyon kabiliyetine sahip bir kombi, mevsim geçişleri gibi ısı ihtiyacının yüksek olmadığı dönemlerde enerji sarfiyatını önlemiş olur. Sizler de geniş modülasyon aralığı seçenekleriyle kullanıcılarına verimli ısınma imkanı sunan Buderus yoğuşmalı kombilerimize ulaşmak için web sitemizi ziyaret edebilir, ürünlerimiz hakkında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz.